Her gün beş vakit. Kolay iş değil ha. Küçümsemiyorum ben. Ya eyyühellezine amenu amenu ista'inu bis sabri ve salah. Allah'tan sabır ve namazla yardım isteyin. Ayet bu. Bakara suresi olması lazım. Ayet bu. Ne demek sabırla namazla yardım isteyin? Günde beş vakit namaz kılmak sabır işi. Her gün. Her gün, her gün, her gün tekrar ölene kadar. Sabredeceksin ya. Karşılığında ne var? Yahu en ucuz cep telefonunu alacak diye herif gece birde kış gününde süper şeyin marketin önünde sıraya giriyor ya. Sıraya giriyor ya. En ucuz telefonu ilk o alacak diye. Cennet veriyor Allah, cennet. Boş ver cenneti. Cemalini göreceksin Allah'ın cennette ya. O yüzden Yunus Emre gibiler, Mevlana gibiler cenneti hiç istememişler. Allah'ı istemişler. Ama bunun yolu, ilk şartı iman, ikinci şartı beş vakit namaz. Beş vakit namaz yoksa halim perişan. Ben şimdi böyle size dini kolaylaştırırım. Ka hoca çok zor anlatıyorsun. Ben beğenmiyorsan Allah'a hesap sorarsın. Çok zordu diye. Ona sor. Allah böyle yarattı bu dini, böyle istiyor. Ve senin bil ki beş vakit namazın Peygamber Aleyhisselam'ın bu gece çıktığı gibi miraca çıkmandır. Allah'la konuşmandır. Amma attım be hoca. Allah'la konuşmak nedir? Hadis-i şerif var. Kim Allah'ın kendisiyle konuşmasını istiyorsa, Allah benimle konuşsun diyorsa Kur'an okusun diyor Resulullah Aleyhisselam. Kim Allah benimle konuşsun diyorsa Kur'an okusun. Kim de Allah'la konuşmak istiyorsa namaz kılsın. Hadis-i şerif bu. Böyle bir ibadet namaz. Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz burada daha yenilerde anlattım. Vefat ederken koma halinde zekerata böyle girip çıktığında gözünü açar açmaz namaz diye açıyor böyle gözünü, namaz. Hazreti Ömer vuruldu biliyorsunuz, şehit edildi. Mescitte. Nerede vuruldu? Mescitte. Karnına böyle saplandı. Bu kadar yarılmış, midesi de delinmiş. Artık ölümlü ama zekerata girmiş. Uyansın istiyor yakınları. Uyansın, kendine gelsin, kelime-i şehadet getirsin. Kelime-i şehadet getirsin. Ama uyanmıyor, baygın. Bir tanesi geliyor diyor ki çekilin, çekilin. Ben diyor onu uyandırırım şimdi. Ama sesleniyorlar Ömer, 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 yok, su atıyorlar, yok. Akıllı, akıllılardan biri geliyor diyor ki çekilin ben hallederim. Kulağına eğiliyor diyor ki ya Ömer namaz vakti geldi. Ömer böyle gözlerini açıyor. Görüyor musun? Böyle namaz kılanlardan ne hale geldik? Hoca biraz fazla uzun okuyunca Şikayet ediyor. Müftülüğü arıyor. Diyor ki çok uzun okudu hoca. Çok uzun okudu diye şikayet ediyor. Telefon açıyor. Ondan sonra öyle. Allah bizi affetsin. Amin.